İftardan sonra Ünye sahili sessiz oluyor. Çünkü hava biraz soğuk olduğu için insanlar sokaklara çıkmamış. Ama birazdan herkes çıkar diye düşünüyorum. Ünye'de sadece denizin sesi bile yetiyor, biliyor musunuz? Şöyle biraz ileriye doğru gidelim. En azından gurbetçiler biraz hasret gidersin. Sayfamızı ta Almanyalardan takip eden gurbetçilerimiz varmış. Özel olarak çekim bile istiyorlar. Sağ olsunlar. Sabahleyin, sabah dedim de yani öğleden sonra saat 3-4 gibi burayı gündüz vakti gün ışığıyla çekmiştim. Şu anda da sizler için karanlıkta çekiyorum. Şöyle yol tabii ki de aynı ama tabii ki de atmosfer farklı oluyor. Yazın buralar cıvıl cıvıl oluyor. Biliyorsunuz ki bildiğiniz üzere. İlk defa Ünye'ye gelenler mutlaka bu sahilde böyle birkaç tur atıyorlar. Genelde yabancılar burada tur atarken diyorlar burada hiç çay içebileceğimiz yer var mı diye. Az ileride kafe var. Kafede çaylarını içebilir, yemeklerini yiyebilir, tostlarını yiyebilirler. Burada yaşıyorsanız spor salonuna falan da gitmenize gerek yok. Gerçekten burası sabah çıkın koşunuzu yapın. Veya işte Çamlığa gidin. Çamlık'ta koşunuzu, yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Memleketim diye demiyorum ama gerçekten havasıyla suyuyla güzel bir yerde yaşıyoruz. Yalan yok. İnsanlar tek tek çıkmaya başladılar. Şu anda yemek yedikten sonra, iftardan sonra herkes böyle bir yediklerini eritmek istiyor. Ondan dolayı kendilerini hemen sokağa atıyorlar.
Bugün hava biraz serin. Ondan dolayı az kişi var ama normalde hava böyle sıcak olsa var ya buralar doluyor, taşıyor. Zaten bilenler de bilir. Şu şekilde burayı bilmeyenler, ilk defa gelenler buradan kafe var. Bu kafeye girip istediklerini yiyip içebilirler. Tam da kafe deniz kenarında. Çayınızı, çorbanızı, dondurmanızı, her şeyinizi burada yiyebilirsiniz. Yazın. Güzel de bir yer. Güzel de bir kafe. Tost çeşitleri, içecek çeşitleri, kumpir, pasta çeşitleri, soğuk içecekler, aperatifler, her şey tabii ki de mevcut. Ay, şöyle bisikletle, millet bisikletle gidiyor. Burası da bisiklet yolu. Birazcık küçük ama hani bir şekilde iyi oldu yine de, yani olması iyi. Normal. Uf. Şurada da ayrıca bir yemek yeme yeri var. Yemek yemek isteyenler de, Ünye'yi bilmeyenler burada gelip ev yemekleri yiyebilirler. Şurası gözüküyor mu? Ay. Dondum şu an. Şuradaki denize bir bakın. Ya kışın deniz biraz böyle korkutucu, ürpertici oluyor ama yazın çok mükemmel yani. İnsan direkt kendisini kıyafetiyle de olsa böyle denize atası geliyor. Şu an Çamlık'a doğru gidiyoruz. Ama sizi Çamlık'a kadar sokmayacağım. Çünkü bayağı bir video çektim. Videomuzun sonuna geldik. Bir günde sadece Çamlık'ı çekeceğim. Çamlık'ın içine gireceğim sizler için. Çamlık da muhteşem bir yer ya. Muhteşem bir yer. İnşallah hep böyle güzel olur. Ya hiçbir şey yapmasınlar Çamlık'a. Sadece böyle doğal ortamıyla dursun. İnsanlar gelsin. Çocuklar orada parkta oynasınlar. Böyle salıncaklarda sallansınlar, mangallarını yapsınlar. Mükemmel gerçekten. Burada da birisi oturuyor. Denizin sesini dinliyor. Denizin sesi de efsane. Evet, başka bir gün görüşürüz. Ben sizler için bugün sahili çekmek istedim. Bir başka bir günde Çamlı'yı çekeceğim. Sayfama lütfen abone olun. Bizi mutlaka Instagram'dan da takip edin. İyi akşamlar diliyorum.